Bugün TSPOR hissesiyle ilgili ileri seviye teknik analizimizi detaylı bir şekilde inceliyoruz. Öncelikle genel teknik görünüme baktığımızda, hissede kısa, orta ve uzun vadede düşüş eğiliminin devam ettiğini görüyoruz. Momentum oldukça zayıf. Volatilite düşük seviyelerde seyrediyor. Bu da riskin nispeten düşük olduğunu gösterse de ani hareketlere açık bir ortamın bulunduğuna işaret ediyor. İşlem hacminin düşüşte olması ise alım-satım ilgisinin azaldığını gösteriyor. RSI, yani göreceli güç endeksi, 14 günlük periyotta 35 seviyesinde bulunuyor. Bu da aşırı satıma yakın bir noktada olduğumuzu ama henüz tam olarak o bölgeye girmediğimizi gösteriyor. RSI'da aşağı yönlü bir eğilim olduğunu söyleyebiliriz. MACD tarafına baktığımızda ise negatif bölgede olduğunu ve sat sinyali verdiğini görüyoruz. ADX değeri ise 14.85 seviyesinde, bu da piyasadaki trendin güçsüz olduğunu, yani mevcut düşüşün güçlü bir baskıdan çok yorgun bir seyirle ilerlediğini gösteriyor. Bollinger Bandı analizinde fiyatın alt banda yakın olması, düşüş riskinin halen sürdüğüne işaret ediyor. İndikatörlerin genel özetine baktığımızda, tüm hareketli ortalamalarda, ister SMA olsun ister EMA, ister WMA ya da TEMA olsun, genel görünümün düşüş eğiliminde olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Kısa vadeli göstergeler yani 1 ile 5 günlük indikatörler, aşırı satım bölgesinde bulunuyor. RSI, Stokastik RSI ve Williams R gibi göstergelerin hepsi 0 ile 20 arasında seyrediyor. Bu da kısa vadede bir tepki hareketi ihtimalinin doğabileceğini gösteriyor. Orta ve uzun vadeli göstergelere baktığımızda, MACD, Momentum ve TRI gibi araçların negatif bölgede olması, düşüş trendinin devam ettiğini destekliyor. Volatiliteyi ölçen ATR, standart sapma ve Bollinger Band genişliği gibi ölçütler ise düşük volatiliteyi gösteriyor. Bu da piyasada bir sessizlik olduğunu ve bu sessizlikten sonra sert bir kırılım hareketinin yaşanabileceğini bize söylüyor. Şimdi destek ve direnç bölgelerine bakalım. Şu anki ana destek bölgesi 0.86 ile 0.88 lira aralığında. Bu bölge şu anda fiyatın tutunmaya çalıştığı yer. Yukarı yönlü hareketlerde ilk minor direnç seviyesi 0.90 lira. Ardından ana direnç bölgeleri olarak 0.93 ile 0.95 lira arası geliyor. Eğer daha güçlü bir toparlanma olursa 0.98 ile 1.00 lira arası daha büyük bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Uzun vade direnç seviyesi ise 1.03 ile 1.05 lira aralığında bulunuyor. Olası fiyat senaryolarına geldiğimizde, pozitif senaryoda, yani toparlanma yaşanırsa, fiyatın 0.88 lira üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor. Eğer bu gerçekleşirse, 0.90 lira direncine doğru bir atak görebiliriz. 0.90 lira aşıldıktan sonra, hedef 0.93 lira olacaktır.
Burayı da geçerse 0.95 lira seviyesine ulaşması mümkün görünüyor. Daha da güçlenirse 0.98 ile 1.00 lira bandına kadar bir yükseliş hareketi izleyebiliriz. Yani burada yaklaşık %10 ile 15 arasında bir prim potansiyeli bulunuyor. Bunun için özellikle MACD ve RSI gibi göstergelerin toparlanmaya başlaması gerekiyor. Ayrıca olumlu haber akışları, yani finansal tabloların iyi gelmesi, transfer haberleri veya sportif başarılar fiyatı hızla yukarı taşıyabilir. Negatif senaryoya baktığımızda ise, eğer 0.88 liranın altında günlük kapanışlar görmeye başlarsak, satış baskısının artması muhtemel. Bu durumda fiyatın önce 0.85 liraya, ardından 0.82 lira seviyelerine kadar geri çekilmesi söz konusu olabilir. Eğer satış baskısı daha da derinleşirse, 0.78 lira gibi önemli bir psikolojik destek seviyesi de radarımıza girecek. Burada da olumsuz haber akışları, örneğin borç problemleri veya sportif başarısızlıklar, düşüşü hızlandırabilir. Teknik strateji önerisine gelince, kısa vadede 0.88 lira desteği oldukça kritik. Eğer bu destek üzerinde kalınırsa, kısa vadeli alım denenebilir. Ancak daha güvenli bir hareket için 0.90 lira üzerinde bir kapanış görmek önemli olacaktır. Stop loss yani zarar kes seviyesini de net bir şekilde belirlemek gerekiyor. Bu seviye 0.86 liranın altında günlük kapanışlar olarak belirlenmeli. Eğer bu seviye aşağı kırılırsa, satış yönünde pozisyon alınabilir. Alım için en ideal bölge 0.86 ile 0.88 lira destek aralığı olacak. Fakat burada mutlaka zarar kes disiplinine bağlı kalınmalı. Son olarak ekstra gözlemlerimize bakarsak, işlem hacminde belirgin bir azalma söz konusu. Bu da düşüş trendinde satıcıların da artık yorulmaya başladığını gösteriyor. Stokastik RSI ve Fast stokastik göstergeleri sıfıra çok yakın seviyelerde bulunuyor. Bu da kısa vadede bir tepki yükselişinin olabileceğini işaret ediyor. ADX değeri oldukça düşük, bu da piyasanın yeni bir trend başlangıcı aşamasında olabileceğini gösteriyor. Bu trend yukarı mı aşağı mı olacak, bunu belirleyecek olan şey destek veya direnç bölgelerinde yaşanacak kırılımlar olacak. Sonuç olarak, TSPOR hissesi şu anda aşırı satım bölgesine yaklaşmış durumda. Teknik olarak aşağı yönlü hareket gücünü kaybetmeye başlıyor. Ancak güçlü bir alım sinyali de henüz net şekilde oluşmuş değil. Önümüzdeki birkaç gün içinde 0.88 lira seviyesi üzerinde kalıp kalamayacağını dikkatle izlemek çok önemli olacak. Yukarı yönlü ilk hedefler 0.93, 0.95 ve 0.98 lira seviyeleri olurken, aşağı yönlü riskler 0.85 ve 0.82 lira seviyelerine doğru devam edebilir. Bu yüzden şu anda kısa vadeli pozisyonlar için dikkatli alım denenebilir. Fakat mutlaka sert bir stop loss kullanmak gerekiyor. Aksi takdirde riskli bir bölgede olduğumuzu unutmamak lazım.